Evet, bunlar gözetleme kuleleri sanırım. Şurada hakim bir tepeden alt bölümler gözetleniyor büyük bir ihtimalle. Yine şöyle periyodik bir şekilde sıralanmış birçok gözetleme kulesi. Evet. Şöyle en güzel yerlerden bir tanesi. Deniz manzaralı olmasa da en azından nehri çok net bir şekilde görebiliyoruz. Hemen kulenin yanında belki de bölgenin en büyük sarnıcı bulunuyor. Buralar suyla dolar ve yazında su ihtiyaçları şu görmüş olduğumuz sarnıçlardan sağlanır gibi duruyor. Evet, tepede irili ufaklı birçok su deposu. Evet, şu anda bazılarının içinde hala yağmur suları birikmiş durumda. Yine bu bölge farklı amaçla kullanılıyor sanırım. Şöyle. Evet, ileride menderes çizen şu görmüş olduğumuz nehir tam sondan tekrardan kavis çizerek batıya doğru ilerliyor. Aşağıda da Feyzi arkadaş bizi bekliyor. Çok fazla bekletmeden videomuzu sonlandıralım.